Üzgünüz.
Evet.
Yaşananlar, maç içinde olanlar gerçekten de bizi böyle eskilere götürdü. Yani çok fazla son yıllarda hakem hataları olmuyordu. Hakem çok fazla konuşmuyorduk. Bizim ligimizde konuşuyorduk ama bu maçta hakemle ilgili konuşulacak çok şey var ya.
Evet. Konuşacağız hepsini abi. Şimdi taraftarlar da takipçilerimizi yavaş yavaş yayına katılırken onlara da buradan söylemiş olayım. Yayını beğenirseniz ve yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız yayını daha ilerletebiliriz. Yani baktığımızda yani ikinci yarının artık 70. dakikaya kadar çok iyi oynayan bir Galatasaray. Zaman zaman pozisyonlara girip hatta bir gol atıp offside sayılan. Burada özellikle kendi sahasında dün konuştuğumuzda seninle yayın yaptığımızda şunu söylemiştik. Kendi sahasında Bayern'in evinde rezil etti ve galibiyet alabilecekken şanssızlıklardan dolayı galibiyeti kaçırdı. Fakat aynı şeyi kendi sahasında yaptı. Kendi sahasına hatta yani tamamıyla kendi sahasında rencide etti ya Bayern Münih'i dün Galatasaray. Ben dünkü maçı izledim ama taraftarların tabii ki isyanı normal. Çünkü golünüz offside oluyor. Hakem hataları var. Belki değişikliklerde olan hatalar olabilir. Onları seninle konuşacağız abi. Öncelikle dün güzel bir maç vardı. Galatasaray çok güzel performans sergiledi yine. Yine taraftarlar kaybetse de Galatasaray'ı her türlü bağrına basmış oldu. Sana sormuş olayım. Dün Galatasaray'ı nasıl buldun? Bu mağlubiyeti nasıl değerlendiriyorsun?
Bir defa şöyle söyleyeyim. Galatasaray'ın büyüklüğünü iki maçta da Avrupa gördü. Bayern Münih'te gerek Tuchel olsun, gerek yardımcıları olsun, gerek ilk golden sonra kulübeye koşan oradaki sevinç. Hani böyle Bayern Münih'in kazandığı 7-0'lık, 8-0'lık maçlar var. Bu öyle bir maç değildi.
Evet.
Yani o galibiyet gollerindeki sevinç sanki böyle Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırıyormuşçasına. Yani o da Galatasaray'ın gücünü gösteriyor ortaya. Tuchel'in zaman zaman çaresizliğini, kenarda hamle yapmak istiyor, yapamıyor. İlk maçta ilk kadar olmasa da çok etkili bir Galatasaray vardı. Bunu söyleyeyim. Galatasaray hakikaten etkili oynadı. Bazı formsuz oyuncular vardı. Onları mutlaka konuşacağız. Bütün olumsuzluklara rağmen Galatasaray bir tek sahadan istediğini alamadı. Seninle bu maçın berabere bitebileceğini düşünmüştüm. 2-2 olacağını söyledim. Hatta biraz daha kehanete gidelim.
Evet.
Lucas Torreira'dan gol beklediğimi ifade etmiştim. Dün A Spor'da da söyledim. Herkes ne alaka dedi. Bazen hislerim böyle beni haksız çıkarmıyor.
Bence o beraberlik olmasa da
Lucas Torreira
Torreira tahmini tuttu abi bence. Çünkü offside olsa da sonuçta atmış oldu.
bence offside değildi. Onu da konuşacağız şimdi. Okan Hoca'yı kutluyorum. Sahaya çıkardığı kadro Allianz Arena'da Bayern Münih karşısında hiç beraberliğe ya da geriye yaslanın değil. Buradaki maçın aynı mantığıyla çıktı. Kazanmak adına çıktı. Oyunun belirli bölümlerinde gerçekten üstünlüğü eline geçirmişti. Hakim Ziyech ve Zaha'nın formsuzluğuna rağmen iki tane önemli kanat oyuncusu, ikisi de maç içinde çok etkili olamadı. Hakim Ziyech sakatlıktan çıktı vesaire, tamam. Zaha geçen lig maçında iki tane çok şık gol attı. Fakat Galatasaray trip yapma yeri değildir. Galatasaray'da kimse kimseye trip atamaz. Kim olursanız olun. Hakim Zaha'nın oyundan çıkarken vücut dili, Okan Hoca'ya bir gönül koyması. Bundan 4 hafta önce, 3 hafta önce Beşiktaş maçında aynısını yaptı. Galatasaray'da hiç kimse büyük değil. Kim olursanız olun Galatasaray'da istediğiniz zaman kulübeden Okan Hoca çağırdığı zaman çıkacaksınız. Ne oynadığında trip atıyorsun. Onun dışında Galatasaray gole kadar çok iyiydi. Evet, Bayern Münih'in şanssız anları vardı. Direkten dönen topu vardı. Kaçanlar vardı. Galatasaray'ın da yine var. Yine Kerem'le var. Icardi sakatlığını vermiş oldu. İğneyle oynamanın etkisiyle çok etkili olamadı. Bunu da kabul etmek lazım. Angelino'dan patlama bekliyorum demiştin Ömer, sen hatırlarsan. 8 defa Bayern Münih'e karşı maç oynamış bir Angelino çok tartışılıyordu.
Evet.
Bana göre dün maçın iyilerinden bir tanesiydi. Belki Galatasaray'daki en iyi maçlarından bir tanesini çıkardı. Ama sahada zaman zaman öyle bir hakem vardı ki Portekizli hakem Antonio Emanuel Carvalho Nobre.
Katılıyorum.
Son zamanlarda izlediğim Şampiyonlar Ligi'ndeki en kötü yönetimi demeyeyim ama burada sadece Nobre'ye değil, burada sadece Antonio Nobre'ye değil, VAR'ın başında kim vardı? Tıpkı Türkiye Ligi'ndeki olduğu gibi o VAR'da 64'teydi galiba o golde. Neden golü iptal etti? VAR'la konuştu. Tekrar sahaya geldi. İkinci kez bir daha konuşuyor ve orada hiçbir görüntü yok. Niye görüntü akmıyor?
Evet.
O görüntüyü görelim. Bana göre çizgi offside'li, çizgisi çekilecek, bakılacak ki yani milimetreye diyebileceğimiz kadar tartışmalı bir pozisyonu 3 kere, 4 kere, belki 10 kere göstermesi lazım. Kulaklık kulağında. VAR'la konuşuyor ama ne konuşuyor? Hangi pozisyonu konuşuyor? Bize niye vermiyorsunuz? Şampiyonlar Ligi burası. Yani Avrupa'nın en büyük organizasyonundasın ya. Şampiyonlar Ligi'ndesin. Ben o görüntüyü görerek hakemin konuştuğunu yorum yapabilirim kendimce. Görüntü yok. Okan Hoca'nın isyanı haklı. Okan Hoca'nın burada yaptığı tartışma, değişiklikler vesaire hiçbir şey konuşmayacağım. Okan Hoca dün akşamki isyanlarında yerden göğe kadar haklı. Barış'ın pozisyonu. İlk önce bir pozisyonda faul değil gibi geldi. İkinci açıdan baktım, bana göre faul. Eğer o faulse sarı kart, ikinci sarı karttan atılması lazım. Orada ve maçında da en önemli oyunculardan bir tanesi sol bekiniz.
Evet.
Yani maç, futbol güzel ama ortada bir hakem ve VAR odası vardı. Bence Galatasaray'ın yönetiminin ne yapıp yapıp bu maçta o golün iptalindeki görüntüleri, konuşmaları evet almak çok zor. Ama VAR'la konuşurken görüntü akması lazım değil mi Ömer? Ben mi yanlış biliyorum bu futbolu? Yani VAR'la konuşuyorsun, o pozisyonu çizgiyi çekersin.
Evet.
Konuşuluyor. 3 dakika.
Birini yayınlıyor, diğerini yayınlamıyor.
Evet, 3 dakika konuştun. Golü iptal ettin. Tekrar orta sahaya doğru geldin. Acaba golü verecek mi dedik. Bir şeyler konuşuluyor. Ki Şampiyonlar Ligi'nde çok alışık olduğumuz bir şey değil. Golü iptal ettin.
Ve görüntü yayınlanmıyor.
Görüntü yok. Niye yok? Ne konuşuyorsun? Yani Galatasaray yönetimi mutlaka bununla ilgili bir UEFA'ya yazı mı yazar? Sözlü olarak bir şey mi ister? Ama bununla mutlaka yapması lazım. Ben VAR çıktıktan sonra
Abi peki yani puan kaybı olduktan sonra ne işe yarayacak bu saatten sonra ki?
Ya en azından önlemini alırsın. Bundan sonraki süreçte daha zorlu maçların var. İngiliz'de bir Manchester United'la oynayacaksın evinde. Hani ne işe yarayacak diye bir şey yok. Ben eğer burada bir mağdurumsa o mağduriyetimin sonuna kadar hakkını araması lazım. Ne işe yarayacak deyip eğer biz bunu geçiştirirsek, defteri kapatırsak olmaz Ömer. Olmaz yani. Ben bunu soruyorum. Galatasaray yönetimi de mutlaka bunu sormalı. VAR'da kim var? Bizim VAR'dan kim?
Yani önemli olan önemli olan hakkın maçta verilmesiydi, onu diyorum.
Ya hakkın maçta verilmediği çok maç sayarım geçmişlerde ama son yıllarda hakem hataları çok fazla olmuyordu.
Evet. Çok.
Bakın burada hakeme vurgu yapıyorum ama burada esas konuşulması gereken VAR'ın başındakiler. O görüntüyü yayınlamayan reji, o görüntüyü VAR'la konuşurken niye ortaya biz izlemiyoruz? Maçın pozisyonunda gol olduğu anda ben offside olmadığını düşünüyorum. Çünkü tekrar bir kere verdi. Çizgiye baktığı zaman çok az bir şey var. Yani böyle milim denecek kadar. Bazen el artık omuz bunlar geçer. Omuzun hani konuşuyorsun ama o görüntüyü görelim de bizim de kafamızda bazı flu şeyler kalmasın, netlik olsun. Okan Hoca'nın Portekizli hakeme sağ kenarında isyan etmesi, zaman zaman hakarete varan, zaman zaman küfüre varan, ben hayatta küfüre karşı olan bir insanım ama hepimiz de etten kemikten insanız.
Evet.
Okan Hoca orada dün neler yaptı maç içinde? Çünkü çok kötü bir hakem yönetimi vardı. Dördüncü hakem kenardan ilk pozisyonda daha maçın başında sarı kart görmesi işte Okan Hoca'nın itirazında. Golden sonraki sürece baktığımız zaman Portekizli hakemin dışında o VAR kulaklığında konuştuğu pozisyonla ilgili görüntüleri görememek benim açıkçası yani ağrıma gitti ya maçı izlerken. Nerede diyorum bu görüntü? Kalabalık bir arkadaş topluluğunda izliyorduk. Bekliyorum ki görüntüyü bir daha versin, bir daha versin. Tekrar oraya geldi. Herhalde verecek dedik. Orada ne yapılıyor? Bir insanlar görsün. UEFA gözlemcileri, bu maçı izleyenler dünyanın gözüne sokacak şekilde neden o offside var? Lucas Torreira maçın iyi adamlarından bir tanesiydi. Yani ben bazen sonuç olarak da maçı golü atacak adam Lucas Torreira'nın dün gol atacağını A Spor'da son sayfada dün spor gündeminde söyledim. Lucas Torreira gol atacak, öyle bir his var içimde dedim. Lucas Torreira golü atsa maç 1-0. Ondan sonra geri kalan 20 dakikalık dilimde belki Galatasaray'da Okan Hoca yapacağı değişikliklerle istediği galibiyeti Bayern Münih'e 30 maç sonra Şampiyonlar Ligi'nde galibiyet tattıracak bir anı olacaktı. Bunu yaptırmadılar. Maalesef bunu hakemler etki oldu. VAR hakemiyle beraber. Yani güzel bir akşamdı ama sonu kötü bitti. Daha güzel olabilir mi? De olabilir. Galatasaray artık önüne bakacak. Manchester United maçını düşünecek. Hatayspor maçını düşünecek. Ama bir gerçek var. Bu hakemden de hesap sorulmalı. Hesap sorulmadığı zaman İngilizlerin lobisi daha fazladır. İngiltere Manchester United maçtan geçiyor. Son dakikada dün Kopenhag golü attı. Keşke berabere bitseydi. Bizim açımızdan daha iyi olurdu puan açısından baktığı zaman.
Evet.
Ama Manchester United Galatasaray yani içeride evinde oynayacağı, Ali Sami Yen'de oynanacak maçta öncesi bu itirazı, bu hak aramasını yaparsa orada bence daha adaletli bir hakem triosu, daha adaletli bir VAR olur. Bunu yapma.